Dünya ve ahiret iki dünyalı bir adalet duygusu. Eğer bir adalet duygusu ki ahireti yoksa, orada adalet duygusundan selim bir biçimde söz edilemez dostlar. Çünkü ahirete iman, adalete imandır. Ahireti inkar eden bir kimsenin adaletten bahsetmesi, kendisi farkında veya değil şaklabanlıktır. Başka bir şey değil. Ahiret olmaksızın makro adalet sağlanamaz. Kitabına uydurulmuş, kanuna uydurulmuş, nizama uydurulmuş, adam elindeki servetin tamamını sahtekarlıkla elde etmiş. Düşünebiliyor musunuz? Başkalarının hukukunu gasp etmiş. Ve sonuna kadar da kimse farkına varmamış. Bunun içinde elene belene yaşamış. Bir eli balda, bir eli yağda. Ve eğer ahireti olmayan bir tasavvura sahipseniz, bu adamın konumu nedir sizin dünyanızda? Bu adama ne verirsiniz? Bu adam nereye koyarsınız? Bu adama ne dersiniz? Ahireti olmayan, çift dünyalı olmayan bir tasavvurda bu adam ödüllendirilmiştir. Tamamen ödüllendirilmiştir. Yani ahiretsiz bir adalet tasavvurunda sahtekar, kitabına uyduran sahtekar ödüllendirilmiştir. Ancak ahirete imanın olduğu bir yerde, kitabına da uydurulmuş olsa hiçbir sahtekarlık ödüllendirilmeyecektir. Cezasız da kalmayacaktır. O nedenle adalet mutlaka iki dünya tasavvuru üzerine inşa edilir. Tek dünya tasavvuru üzerinde adalet olmaz. Ve bu çerçevede rızık tasavvurumuzu da adalet belirler. Okursunuz. Er-rizku alallah. Rızık Allah'a aittir. Değil mi? Aslında çok yanlış, yanlış anlaşılmış bir kavram. Çok yanlış anlaşılmış bir kavram rızık. Bu ise bu ayetten alınma ibare ise çok yanlış anlaşılmış bir ibare. Rızık Allah'a aittir. Nasıl? Peki Kur'an'da onlarca ayette efendim darabe fiili kökünden gelerek yeryüzünde rızkı aramayı emreden ayetleri nasıl anlarız ve algılarız?
Bu çerçevede şunu iyi bileceğiz. Allah yeryüzüne rızkı insanlığa yetesiye indirir. Bu kesin bir postüladır. Yeryüzünde insanlığın nüfusu her kaç olursa olsun. Burada işte kapitalizmin açlık evrenseldir soytarılığı inkar edilmiş olur. Biliyorsunuz, gerek Malthus, gerek Keynes, açlık evrenseldir derler. İhtiyaç sınırsızdır. Şimdi böyle bir temelden yola çıkarlar. İhtiyaç sınırsız, açlık da evrensel. O zaman kurt kanunu helal olsun. Kim doyuyorsa helal olsun. Kim kimin sırtından vurursa. İslam er-rızku alallah demekle ne demiş olur biliyor musunuz? Doymak evrenseldir. Yani rızık evrensel. Herkesin rızkı yeryüzüne inmiştir, yetesi. Peki açlık varsa bunu nasıl algılarız? Açlık varsa rızkın adil bir biçimde bölüşülmedi. Ve dolayısıyla o dünyada adalet olmadığını anlarız. Onun için açlık Allah'a değil, açlık kullara nispet edilir. Allah Allah'a asla atfedilmez. Peki bunun hikmeti nedir? Yeryüzünde yaşamamızın hikmeti neyse bunun hikmeti de odur. Niçin yaratıldık? Sualine Kur'an açıkça şu cevabı verir. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. O Allah ki hayatı ve ölümü yarattı. Niçin yarattı? Hanginiz daha iyi davranış sergiliyorsunuz bunu sınamak için? Yani yeryüzü bir cennet değildir. Bakınız, komünizmin de, kapitalizmin de, sosyalizmin de vaat ettiği yeryüzü cennetidir. Birbirinin en zıt ideolojiler ama hepsi de yeryüzü cennetidir vaat eder. Bir sahtekarlıktır. Biri bireyi putlaştırarak vaat eder, öbürü toplumu putlaştırarak, öbürü ideolojiyi putlaştırarak vaat eder. Ama İslam yeryüzünde bir cennet vaat etmez. İslam ahirette bir cennet vaat eder. Onun içindir ki İslam'a göre yeryüzü, bu hayat bir cennet değil, bir imtihan salonudur.